Evet arkadaşlar, hepinize selam. Bugün sizlerle birlikte suda gitme yarışı oynayacağız. Ben buradan Ali alacağım. Kardeşim de Angelo alacak. Fakir olduğu için sadece tek Angelo'su var. <laughs> Neyse. Sorular bu şekilde. Ya dur, sen de bunları seç.
Arkadaşlar yalan söylüyor. Bende Leon da var.
Aksuar'ı seçince, Aksuar'a basınca biraz zıplıyor ve uzağa gidiyor biraz.
Evet.
Ben 3 2 1 başla dedim mi başlayacağız, tamam mı?
Tamam da dur. Arkadaşlar bakın Leon. Lupi, Söz, Mortis yaptık.
Ya Eymen ya. Nasıl diyorsun ya gerizekalı? Neyse arkadaşlar, siz ona boş verin. Ya oğlum kalkan ya. Buna da ben bunu seçeceğim. Ya dur. Neyse. Ya Eymen görmüyorlar zaten mal.
Ne yapayım, bir şey yapıyordum.
Neyse arkadaşlar.
Bak.
Ya Eymen. Hadi oynayacağız hadi. Neyse arkadaşlar, siz onu boş verin. Ya ben 3 2 1 başla dedim başlayacağız, tamam mı? Tamam mı? Tamam. Gel. Gel. Gel yanıma.
Ama ne diyorsun ha?
Gel biraz. Heh. 3 2 1 başla. Ben geçeceğim. Aa, bak bak bak. Sen böyle zıpl. Eyvah vurma lan bana.
Ya 10 yaşında yaptık.
Hadi ben kazanacağım. Ve ben kazandım.
Şimdi öyle gör.
<laughs> Ölmedim, ölmedim.
Seni şimdi vurayım.
Vur. Gel lan kapışalım. Kim kimi yerse.
Atayım oraya. Şimdi ölürse.
Allah'ın.
Ne attılar. Ben ne yapayım?
Neyse.
Görüştüm.
Yine kapışalım mı? Aa, bu sefer bir şey yapacağım. Işınlanma yeri koyacağım çünkü ölebiliyoruz.
Evet.
Düzenle diyeceğim. Şuraya ışınlanma. Ama nasıl koyacağım ki? Birazını kaldırmak zorunda kalacağım. Böyle de olmuyor ki ne? Işınlanma yeri katacağız.
Neyse bari şuraya geçeriz o zaman, tamam mı?
Tamam.
Ya da dur. Kaldır şunu.
Hepsini kalın.
Abart. Hah, bu kadar yeter. Şimdi koyabiliriz. Dur lan, yanlış. Yanlış yere koyduk. Neyse arkadaşlar. Şöyle. Şuraya koydum. Ve şuraya ışınlanacağız. Kaydettik. Şimdi çıkalım. Tamam, ben de hazırım. O zaman ilk maçımıza başlayalım.
Ne diyorlar? Ne alakası kelimeler?
Sonra neyse gel hadi beni takip et.
Tamam. Vay de.
3. Emir sus. YouTube videosunda. 3, 2, 1 başla. Ben de zıplarım. Sen de zıplarsan ben de zıplarım.
Ben avatarım gelmedi.
Yani bir kere daha oynayalım lan. Bu çok eğlenceliymiş.
Ne? Tamam.
Sen ya. Sen kazan. Hadi beni öldürebilirsin.
Tamam. Pu. U. Pu. U.
Lan nereye at?
Pu.
<laughs>
Pu. U.
Vur vur.
Pu. U. Pu. <laughs>
Bu sefer öyle bir karakter seçeceğim ki. Altına sıçacaksın. Shit.
Şey mi? Ne şey mi? Uzak karakter.
Eymen sende başka yok ki.
Sus sus sus.
Sütü nasıl ya uçacak? Arkadaşlar susar mısınız? Lumi nasıl uçacak?
<laughs>
<laughs> Neyse hadi ya. Sen var ya Angelo'yu da kaybet. Ya biraz susun ya. Şurada YouTube videosundayım.
Evet ya. Evet. Bu ne geldi?
Eymen hadi.
Evet.
Gel.
Koş, lıplayalım. Lıplayalım. Ya.
3. Gel lan biraz. 3, 2, 1 başla. Tı nereye atladın lan?
Hımısı geçiyorum. Geliyorum.
Lan git lan.
Git lan lan.
Son bir vururum var ya ultimde ona.
Hı.
Biraz hızlanalım. Hadi. Ben geçtim. Ben geçtim.
Şimdi sen. Ya abi sana bir kere vurayım.
Başka hangi, başka bende ne var lan suyun üzerinden geçici?
Olli.
Ali yaptık ya.
Olli olli.
Ah!
Ben de olsun kurban olayım olsun. Var mı bende?
Yuyu. Yak. Ama diğer hesabına bağlanarak seçebilirsin.
Tamam.
Neyse.
Bunu olsun koydum mesela.
Bu. Neyse arkadaşlar.
Burada da yok.
Var ya. Lan kostümlü bir dev tam. Yani ben o kostümü sevdim, o kostüm gibi, bu daha güzel. Hadi davet ediyorum seni. Ya niye rahatsız etme desin mesela. Ya yanlış kişiyi davet ettik. Atıp da seni.
Sen hep başka kişi davet ediyorsun. Ben neredeyim?
Ya hemen bir çık ya şundan. Ben seni kesin yeneceğim.
Tek esas basmaya hadi.
Tamam sonra.
Gel hadi esas basma.
Ya kim şu kapıyı kapatmıyor ya?
Evet ya bebekler.
Neyse. Gel.
Neyse. Ya.
Seni yavaşlatacağım. Gel.
Ben seni yapacağım.
Ya hemen dur.
Yanlışlıkla.
3, 2, 1 başla. Aydan sonra almışız. Seni yavaşlatıyorum.
Seni yavaşlattan. Ya. Ya sana bir kere.
<laughs>
Ya anne.
Kazandım. Sen şimdi gel de seni öldüreyim.
Ben şimdi seni öldüreyim de gör. Bok gibi kostüm seçmiş. Bir de yapıyor.
Sen beni nasıl öldürdün?
Sana ne?
Neyse.
Geliyorum bana buraya.
Sen bekle, ben yine bu karakterle kalayım da seni yine yavaşlatayım.
Hadi.
<laughs> Başlayalım.
Dön ben de o aksesuarı alayım.
Ya hadi zaten aynı aksesuar doğru. Ya gerizekalı şöyle alıyorsun ya bedavaya bak. Hadi. Neyse. Bu da son olsun, sonra da başka mini games'lere geçelim.
Seni alacağım. Seni de gel. Seni yapıştırırım şimdi.
Dur. Dur. 3, 2, 1 başla.
Yavaş.
Lan nereye? Ne yapıyorsun oğlum?
Yavaş da.
Aksesuara bassana.
Bastı. Ne yapıyor?
Oo uzandı lan. Niye geriye gidiyor?
Sana ne, beni öldürdü.
Hadi ben gidiyorum. Beni yakalayamazsın. Baba palyaço atıyor. Gel lan buraya. Şimdi seni yakalamazsam.
Gel de lan.
Bana Mehmet Şerif İran'ı demesinler.
Koş koş. Gel lan.
Gördüm lan seni.
Gel abi buraya. Gel, sana sürprizim var. Gel. Hayvan oğlu hayvan.
Ben seni öldüreyim de gör hayvan oğlu hayvanı.
Sen gör hayvan oğlu hayvanı.
Neyse arkadaşlar, kendinize çok iyi bakın.
Ve bye bye baby arkadaşlar.
Ve görüşmek üzere.
Baby arkadaşlar.